Cisim perdeye yaklaştık, yaklaştıkça küçülür. Işığa yaklaşınca gölge cismi büyür.
Karagöz'üm arkadaşım.
Hoş bulduk Hacı Cavcav adaşım.
Yahu Karagöz'üm, biz seninle adaş mıyız?
Ben nereden bileyim neyiz, adaş mıyız, dadaş mıyız?
Karagöz'üm, aynı ismi taşıyanlara adaş, Erzurumlara dadaş denir.
Onları bilmem ama ben gelirken arkamdan biri beni takip ediyordu, onu bilirim ben.
Karagöz'üm, arkanda kimse yok, o senin gölgendir.
Hiç tanışmadı benimle, bilmem ben, ben onu kimdir, kimin nesidir.
Dostum, o konuşmaz seninle.
Hacı Cavcav konuşmazsa konuşmasın, zaten tanışmıyoruz kendisiyle.
Hayır, öyle demek istemedim Karagöz'üm, senin yansıman o. Sen ne yaparsan onu yapar.
Anlamadım Hacı Cavcav, o böyle yaparsa benim de kafam otar.
Karagöz'üm, ışık doğrular halinde yayılır.
Beni rahat bıraksın da benim kafam dağılır.
Işık senden geçmez Karagöz'üm, bu sebeple arkana gölge düşer.
Ben de ışığı severim ama arkama düşeni döverim.
Yanlış anladın Karagöz'üm, tam gölge, ışığın bir doğru boyunca yansıması sayesinde oluşur.
Ben kimseyle uğraşmam, benim yolum doğrudur.
Karagöz'üm, tam gölgenin oluşması için bir ışık kaynağı ve saydam olmayan bir maddeye ihtiyaç vardır.
Karagöz'üm sucuk aldım, gel mangal sefası yapalım. Birer kangal alalım ama benim bahçe küçük, kangal dar gelir. Kangal demedim Karagöz'üm, mangal dedim. Mangalda sucuk pişirelim. Kangalla çocuk bir arada olmaz. Yaşar'ı kangal ısırır. Canım ne Yaşar'ı ne kangalı, sucuk dedim mangal dedim. He öyle söylesene, sucuğu mandalla tavana asarsın. O neden neden sucuğu tavana asıyorsun? Kurusun diye, kuru sucuğun tadı farklı olur. Tamam Karagöz'üm, sucuğu kuruttum, mangalı bahçeye oturttum. Ben senin bahçeye gelmem Hacivat. Gelmezsen gelme, ben de kendi ziyafetimi çekerim.
Hoş geldin Karagöz'üm arkadaşım. Hoş bulduk Hacı Cavcav adaşım. Yahu Karagöz'üm, biz seninle adaş mıyız? Ben nereden bileyim? Neyiz, adaş mıyız, dadaş mıyız? Karagöz'üm, aynı ismi taşıyanlara adaş, Erzurumlulara dadaş denir. Onları bilmem ama ben gelirken arkamdan biri beni takip ediyordu. Onu bilirim ben. Karagöz'üm, arkanda kimse yok senin, o senin gölgendir. Hiç tanışmadı benimle. Bilmem ben onu kimdir, kimin nesidir? Dostum o konuşamaz seninle. Hacı Cavcav konuşamazsa konuşmasın. Zaten tanışmıyoruz kendisiyle. Hayır öyle demek istemedim Karagöz'üm. Senin yansıman o. Sen ne yaparsan onu yapar. Anlamadım Hacı Cavcav. O böyle yaparsa benim de kafamın kafam atar. Karagöz'üm, ışık doğrular halinde yayılır. Beni rahat bıraksın da benim kafam dağılır. Işık senden geçemez Karagöz'üm. Bu sebeple arkana gölge düşer. Ben de ışığı severim ama arkama düşeni döverim. Yanlış anladın Karagöz'üm. Tam gölge ışığın bir doğru boyunca yayılması sayesinde oluşur. Ben kimseyle uğraşamam. Benim yolum doğrudur. Karagöz'üm, tam gölgenin oluşması için bir ışık kaynağı ve saydam olmayan bir maddeye ihtiyaç vardır. Kara, sa- sağlam olmayan madde ben miyim Hacı Cavcav? Sağlam değil, saydam, saydam olmayan yani opak ışık tamamen geçeceği bir cisimle karşılaşınca cismin arkasında ışık olmayan karanlık bir alan oluşur. Işığın saydam olmayan maddelerden geçmesi, geçmemesi sonucunda da tam gölge oluşur. Anladım Hacı, Hacı Cavcav. Kavga etmeyeyim o zaman. Ben bu gölge, gölge beyle. Ben de döndüm arkama, kızdım beni niye takip ediyorsun diye. Baktım beni hem taklit ediyor, iyice sinirlendim. Günün erken saatinde.
Hoş geldin Karagöz'üm arkadaş. Hoş bulduk Hacı Cavcav adaşım. Yahu Karagöz'üm biz seninle adaş mıyız? Ben nereden bileyim neyiz? Adaş mıyız dadaş? Karagöz'üm aynı ismi taşıyanlar da adaş, Erzurumlularda da daş denir.
Onları bilmem ama ben gelirken arkamdan birisi beni takip ediyordu. Onu bilirim ben. Karagöz'üm, arkanda kimse yok. O senin gölgendir. Hiç tanışmadı benimle. Bilmem ben onu kimdir, kimin nesidir. Dostum, o konuşmaz seninle. Hacı Cavcav konuşmazsa konuşmasın, zaten tanışmıyoruz kendisiyle. Hayır, öyle demek istemedim Karagöz'üm. Senin yanın, senin yansıman o. Sen ne yaparsan onu yapar. Anlamadım Hacı Cavcav. O böyle yaparsa benim de kafam atar. Karagöz'üm, ışık doğrular halinde yayılır. Beni rahat bıraksın da benim kafam dağılır. Işık senden geçemez Karagöz'üm. Bu sebeple arkama gölge düşer. Ben de ışığı severim ama arkama düşeni döverim. Yanlış anladın Karagöz'üm.